Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu küçük cüzdanımı çalışacağım. Bu şekilde küçük bir bağcık yaptım. Hem kartlık hem de bozuk para, e, kağıt para nasıl tercih ederseniz kullanabileceğiniz kullanışlı bir model. Bu şekilde de hem süs hem de sabitlemek açısından şöyle küçük bir bağcık yaptım. Bu bağcığı kullanmayıp çıt çıt veya mıknatısla dikebilirsiniz. Ama bu seferki modelde de bu şekilde bağcık kullanmak istedim. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir otuz santim kadar bir ip bırakıyorum. Tığım üç buçuk numara. Bir zincir atarak ipimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirleri çekerken çok elinizi sıkmayın. bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir. Cüzdanımızın kalıbını oluşturacak. Bir tane de fazladan çekerek ilk zinciri atlayıp ikinci zincire sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir zincirin üzerine bir tane gelecek şekilde yirmi tane sık iğnemi yapıyorum. yirmi tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen gelen ilk sık iğnenin üzerine iki taraflı değil, arka tarafındaki kanattan tek taraftan tığımı geçirdim ve her birine yine tek arka taraftaki kanat olmak üzere sık iğnelerimi yapıyorum. Sayarak yapabilirsiniz. Başlarda ve sonlarda dikkat edin, eksiltme olmasın. Örgümüzün tamamı yirmi sık iğne üzerine ilerleyecek. Bu şekilde ikinci sıramın da sonuna geliyorum.
Evet, sonda bakın şurada yanılma olmasın. Mutlaka son sık iğnenin üzerine de sık iğne yapıyoruz. Kenar kısmında zaten düzlükten anlaşılır. Bir zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Yine hemen ilk gelen sık iğnenin arka taraftaki kanadından sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Bu şekilde hep arka taraftaki kanatlardan alarak sık iğnelerimi yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine örgümü ters yüzüne çevirdim. Yine arka kanatlardan sık iğnelerimi yapıyorum. Örgümün tamamı sık iğnelerden oluşuyor. Yalnız e, modeli veren iki taraflı almamız değil, arka yüzdeki kanada batmamız. Bu şekilde örgümüz üç boyutlu bir görünüm alacak. Lastik örgü ismi. Bunları bluzlerde, hırkalarda, çanta kenarlarında da kullanıyoruz. Ben bu şekilde küçük bir cüzdan çalışması da yapmak istedim. Bu şekilde. Şuradaki kabartmalar arkalı önlü aynı şekilde devam ederek oluşmaya devam edecek. Bu şekilde dikdörtgen uzunca bir parça öreceğim. Ben şimdi örgümün sıralarını tamamlayıp geliyorum. Evet, örgüme bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi otuz bir sıra sık iğne yapacağım. Bakın her bir sık iğne sırasını bir sayacağım. Tepeler yanıltmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yapmışım. Kabartmalardan üç tane oluşmuş. Bu sizi yanıltmasın. Sıra olarak sayarsanız otuz bir sıra sık iğne yapıp geliyorum. Evet, otuz bir sıra sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bu şekilde katlıyorum. Bu da üst kapak bölümü. Şimdi bir zincirimi çektim.
Örgümü ters yüzüne çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne atlayıp yedincisinin içine yine sık iğne yapıyorum. Yine yan yana yedi tane sık iğnemi yaparak sıra sonuna geliyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Şimdi yine her bir sık iğnemin üzerine arka taraftaki kanatlarına olacak şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Zincirlerimin üzerine geldim. Onların da yine tek kanatlarına batarak her birinin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Yine sık iğnelerimin üzerine sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Şimdi yine yedi tane sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi örgümün sık iğnelerimin tepesine değil, boşluk bölümünden ipimi geçirerek bu şekilde on tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şuradan sık iğnelerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yedincinin üzerinden yine arka bölümüne batarak yedi tane sık iğnemi yapıp bir zincirimi çektim. Örgümün bitirmiş oldum. Şimdi ipimi uzunca bırakarak kopartıyorum.
Örgüme başlarken uzun bıraktığım ipimi iğneme taktım. Şimdi şu uç kısımlarından ilkini tutturuyorum. Uç kısımlarından iplerimi tek kanatlarını alarak çok sıkmadan bu şekilde dikiyorum. Çok sıkmayın, büzme yapmasın. Son uç kısmıma da ipimi şöyle geçirdim ve şimdi aynı yerlerden geri dönerek kenarlarıma küçük çaprazlar atmış oluyorum. Aynı şekilde aynı battığım yerlerden tekrar yukarı doğru çıkıyorum. İpimi burada koparmıyorum. Hemen kapak bölümünde de aynı işlemi her bir tepecik olan yere batarak devam ediyorum ve aynı şekilde geri dönüyorum. En son birleştirme yerine geldiğimde ipimi içeriden sabitleyeceğim. Şimdi sıra e, örgümün sonunda bıraktığım uzun ipte. Buradan da yine tepecik bölümlerine batarak aşağıya doğru yine sıkmadan iniyorum. Artık ön ve arka bölümünde birleştiriyorum. Aynı şekilde aşağı ineceğim ve tekrar başladığım noktaya kadar geri çıkacağım. Bu tarafta yaptığım gibi çaprazlama dikmiş olacağım. Uç kısmına kadar dikerek tekrar geri geldim. İpimi örgümün içinden şöyle yürütüyorum. Düzeltiyorum. Ve yine iç bölümde Sabitleyerek kopartacağım. Evet, cüzdanımızı böylece bitirmiş olduk. Dediğim gibi dilerseniz şuraya küçük bir çıt çıt da dikebilirsiniz. Ama ben bu bağcıkları çok sevdim. Onun da yapımını hemen hızlıca göstereceğim size. Zincir olarak yapıyorum. Bunda yüz tane zincir çektim. Daha uzun isterseniz daha çok çekebilirsiniz zincir. Ama yüzden de az çekmeyin. Çünkü uçları da çok kısa kalmasın. Ben şimdi zincirlerimi tamamlayıp geliyorum. Bu sefer yüz on zincir çektim. Birazcık daha uzun olmasını istedim. İpimi koparttım, sıkıştırdım ve şöyle dibine yakın yerden kesiyorum. Aynı şekilde diğer ucunu da sıkıştırıp dibine yakın yerden kesiyorum. Şimdi bağlamasını da göstereceğim. İki ucuna birbirine eşitledim. Bu şekilde geçirip sabit tutup zincirlerimi arkadan dolandırıp halka bölümünden geçiriyorum. Bu şekilde. Umarım siz de beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Çok seviyorum bu tarz küçük çalışmaları. Günlük hayatımda da tercih ediyorum, kullanıyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Ee, birebir kullandığım ürünleri. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. İlk defa geliyorsanız abone olup zil sesini açarsanız en yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.